Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli cevizli kurabiyeler yapacağız. Öncelikle dokusunu göstermek istedim. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir dokusu var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Öncelikle uygun bir kaba yüz elli gram tereyağı veya margarin fark etmez ekliyorum. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir adet yumurtayı ekliyorum. Bir çay bardağı tahin ve bir çay bardağı da toz şeker ekliyorum. Sıvı malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyorum birazcık. Malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. üç buçuk su bardağı un kullandım. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kurabiyelerin kuru sert olmasını istemediğim için azar azar eklemekte fayda var. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre klasik su bardağı ölçüsüyle tam olarak üç buçuk su bardağı un kullandım. Spatulayı çıkarıp elimle güzelce yoğuruyorum. İlk etapta kuru bir hamur gibi görünüyor ama, e, margarin ve tahin unu yedikçe daha güzel kıvamlı bir hamur elde etmiş oluyoruz. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra şöyle bir bakıyorum. Dağılmıyor, şekil alıyor. İstediğim kıvamı almış demek. Tam bu aşamada bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı ceviz ekliyorum. Cevizi bıçak yardımıyla doğradım. Robottan geçirmenizi pek tavsiye etmem. Eklediğim malzemeleri de hamura güzelce karıştırıyorum. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra, e, ceviz büyüklüğünde parçalar alarak tepsiye diziyorum. Tepsiyi yağlamadım. E, pişirme kağıdı da sermedim. Zaten hamur çok yağlı olduğu için gerekmiyor. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Burası size kalmış. Ben güzelce yuvarlıyorum. yüz seksen derecede on beş dakika pişirdim. Yeterli oluyor. İçerisinde tahin kolayca karamelize olduğundan dolayı çok fazla fırında tutmamanızı tavsiye ederim. Kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, varsa yorumlarınız yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.